Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli mümin kardeşlerim. Esselamu Aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu Teala yaşadığımız hayatımıza afiyetler indirsin. Huzurumuzu kalıcı kılsın. Başımızdaki sıkıntılar, musibetler, ağır imtihanlardan bizi muhafaza buyursun. Bize çoluk çocuğumuza, bütün mümin kardeşlerimize ve hatta bütün insanlığa daha rahat edeceğimiz, kulluğumuzu daha kolay icra edebileceğimiz günler nasip etsin. Değerli kardeşlerim, üzerinde yaşadığımız şu dünya cennet Asla değil. Hiçbir şekilde de cennet olamaz. Olmayacak da zaten. Bu dünya karşı yakaya geçmek için kullandığımız bir köprüden başka bir şey değildir. Şeytan bizi sanki bu dünyada hiç gitmeden sonsuza kadar kalacakmışız gibi oyalamakla tuzağa düşürüyor. Esasen biz de bir önceki yıllarımıza baktığımızda bugüne geldiğimiz bugünü yaşadığımız şartları incelediğimizde bu dünyanın bir kalıcı yönü olmadığını, her gün renk değiştiren her pozisyonu başka bir imtihan olan bir dünya olduğunu biz de anlayabiliriz. En tatlı baharı bir yazla şekil değiştiriyor. Güzel bir yaz sonbaharla yaprak döküyor. Kış geliyor, sonbaharı aratıyor. Bu dönemeç içerisinde ömrümüz geçiyor. Dünyayı karşı yakaya geçmeye çalışacağımız bir köprü olarak değil de kalınacak bir yer olarak görenler hem bu dünya hayatı bu duygularına vefalı davranmadığı için çok üzülecekleri günler yaşayacaklar hem de Allah'a döndüğümüz kıyamet gününde bu bakış tarzımız yani dünyayı sonsuza kadar kalınacak yermiş gibi değerlendiren anlayışımız Allahu Teala'nın huzurunda üzülmemize, hasret çekmemize sebep olacaktır. Dilerim Rabbim basiretimizi açar bize, neslimize ve bütün insanlığa Dünyanın karşı yakaya geçilecek bir köprüden başka bir şey olmadığı şuurunu verir. Allah kerimdir, latiftir, rahimdir. Bunu yapar yeter ki biz istemiş olalım. Kardeşlerim Allah bu dünya hayatını nasıl bitireceğimizi görmek istiyor. Buna da imtihan diyor. Buna yaratma sebebi diyor. Allahu Teala hepimizin okuduğu Kur'an-ı Kerim'de niçin yarattın bizi diye soru soracak olsak o soruya verdiği cevapta "Linebulu vekum eyyukum ahsanu amela" hanginiz daha güzel bir iş yapacak onu görmek için buyuruyor. Demek ki bizim Varlık gayemiz daha güzel işler yapmak ve o işleri sonumuz ve hayatı bitirişimiz ve köprünün karşı yakasına geçişimizde son nokta olarak tutabilmek. Asıl imtihan bu zaten. Bir insanın 50 sene, 100 sene çok iyi bir mümin olması sonunu o şekilde getirmediği zaman ne yazık ki işe yaramıyor. Çünkü Azrail aleyhisselam denen melek emaneti almaya geldiğinde bizi nasıl bulduysa biz o şekilde dirileceğiz. Dirildiğimiz gibi de Rabbimizin huzuruna gideceğiz. Ana hedefimiz çok iyi bir iman hayatı. Çok iyi insanca bir hayat yaşamak ama zirve hedefimiz de bu iman hayatını, iyi bir insan hayatını o şekilde sonlandırmak. Bunun için mümin gitgide daha yükseklere, daha iyiye, daha faziletliye koşan insandır deriz. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz iki günü birbirine denk olan zarardadır buyuruyor. Geçen sene ben sadece beş vakit namazı kılardım, zekat verirdim, Ramazan orucu tutardım. Bu sene ki grafiğim de aynısı. Bir önceki yılla aynısı. Bu sene ile geçen sene aynı ise eğer ben o zaman zarardayım. Çünkü uzun yıllar sürebilecek bir hayatın en son noktasına kadar gitmesi gereken heyecan bu şekilde taşınmaz. Muhakkak bir ilave artı konması lazım. Geçen seneki bu namaz, oruç, zekat iyi olan, iyi kabul ettiğim standardıma bu yıl mesela her gün bir sahife Kur'an okuyorum. Fazlalığı getirmem lazım. Öbür yıl Buna da bir ilave yapmam lazım. Çok tövbe ettim. Bir öbür yıl haccı ilave ederim. Yani insan ibadetlerini yaptık bitti diye değil, yaptık götüreceğiz diye yapmalı. Bu arada bizi riske düşürebilecek en önemli noktalardan biri ya da bunu şu şekilde beyan edeyim en büyük düşmanımız olan şeytanın bizi sömürebileceği ve ilerleyişimizi durdurabileceği, yerimizde saymak gibi bir noktada bizi harcayabileceği en önemli sıkıntılardan birisi insanın geçmişine takılı kalmasıdır. Geçmişe takılı kalmakla şunu kastediyoruz. Eğer biz iyi bir ibadet yapıyorduysak daha iyisine koşmak zorundayız. Günah işlemeyen bir insan ediysek sevapları çok olan bir insan olmaya doğru koşmak zorundayız. Geçmişte yaptığım iyi ibadetler namazından, Kur'an okumasından, sadakasından orada takılıp kaldığım bir nokta ise benim için zarar söz konusudur. Ne buyurmuştu Peygamber Aleyhisselam Efendimiz iki günü birbirine denk olan zarardadır. Muhakkak gelecek gün geçmişten daha iyi olmalı. Bir bunu kastediyoruz. Bir kastettiğimiz şey de hatasız insan olmak mümkün değil. Hele hele bu zamanda kötülüğün, günahların, şerrin, zararın hava olup burnumuzdan girdiği arkadaş olup kolumuza takılan, oda olup bizim içinde barındığımız bir nesneye dönen kıvama gelmiştir. Artık kötülük, Allah'ın razı olmadığı şeyler, hatta insanca olmayan şeyler savunup biz bir kenarda kendimizi koruyabileceğimiz basitlikte de değil, hayatı kuşatmış bir kapsama ulaştı. Dolayısıyla gençken veya ileriki yaşlarında günahlardan bir günah işleyen herhangi bir Müslüman kardeşim tövbe edecek şüphesiz. Ama tövbenin en önemli kurtarıcı yönlerinden birisi geçmişi temizlemesidir. Şeytan ister ki biz sürekli günah işleyelim ve hiç tövbe etmeyelim. Eğer Müslüman günah işler, ondan sonra da Allah ona tevfik verip tövbe ederse, şeytan bundan zarar görür. Niye tövbe ettin? Bundan sen kar ettin, ben zarar ettim demek ister. Bunun tekrar o günaha dönmek şeklinde telafisi olsun ister şeytan açısından. ister ki o günah işle o günahın tövbesini yapma. Öyle kalsın o günah. Yok tövbe edersen şeytan günaha geri dönder. Tövbesinde ciddi olan mümin, Allah'tan korkan mümin günaha dönmez. Şeytan bu sefer o günah gibi başka bir günah daha işlemesini ister. Ama geçmişindeki günahtan aklı başına gelen mümin bir kere battım bir daha batmayayım düşünür ve o günahı da işlemez ise eğer ki böyle olmalı şeytan bu sefer tövbe ettiği halde hak helalliğini sağladığı halde kul hakkı ise o günah Tutar geçmişteki günahlarını gözünün önüne getirir. Allah'ın affedeceğim diye söz verdiği, bu sözü de Kur'anında, Peygamber'in hadislerinde, Aleyhissalatu vesselam bize ulaştırdığı bir gerçek iken, mümin de buna iman etmiş iken. 18 yaşında, 22 yaşında, 36 yaşında, 55 yaşında ne zamansa A, B, C, D türü günahlardan bir günah işlemiş bir mümin. O geçmiş günahı bir tür yani çok ince kalpli ahireti çok düşünen Allah korkusu hep gözünün önünde olan kimse olduğu süslemesi ile gözünün önünde tutan bir mümin bile bile geçmiş hatalarına gençliğine arkadaş grubuna şirketteki hatalarına idareci olduğu zamanki hatalarına vesaire takılı kalınca şeytan bu işten kazanan biri olur. Bu kazancının şeytan yıllar sonra da olsa Allah'ın tövbeyi affetme sözü vermesini, peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem bunu müjdelemesini duymuş bir insanın geçmişini sürekli gözünün önünde bulundurma hatasını onu başka başka günahlara düşürerek lehine çevirir şeytan. Bunun için mümin geçmişiyle midesini bulandırmak geçmişiyle geleceğini karartmak gibi bir hataya düşmemelidir. Aziz kardeşlerim Mekke'nin içindeki Ka'bemizin bulunan Mekke'nin eskisi neydi? Şirk yuvasıydı. E şimdi ne? Kıblemiz Kabe'miz. Bir Müslüman olarak biz Mekke'nin geçmişinde şirk var, put var, cinayet var, Allah'a isyan var diye bir şey düşünüyoruz mu? Hayır. Fethedildi. Kabe'ye hürriyeti kavuşturuldu. Bilal ezan okudu. Allahu Ekber'den dedi. Ve böylece Kabe Müslümanların kıblesi oldu. Eskiden orada Ebu Cehiller putlara tapınıyordu diye Müslümanlar Kabe'ye bir şüphe gözüyle bakıyorlar mı? Bakabilirler mi? Baksalar uygun olur mu? Böyle bir takıntı olabilir mi bir Müslümanda? Olursa ne deriz? Gitişine kardeşim yani bir dönem işgal edildi Kabe. Evet putlar işgal etti. Ama hicretin 8. senesinde putlardan arındırıldı. Hürriyetine kavuşturuldu. Müslümanların Kabe'si oldu. İnşallah kıyamete kadar da öyle kalacak. Bu takıntı. Sen psikolojik takıntıların var. İleri gidersen bu konuda tedavi görmesi gereken psikiyatrik bir hastasın sen. Deriz. Doğrusu da budur. Böyle demek lazım. Biz de Allah'ın yarattığı gün, analarımızın karnından dünyaya geldiğimiz gün fıtrat üzere yaratıldık. Tertemizdik. Bir dönemde şeytan bizi putçulukla, bir şeyle işgal etmiş olabilir. Hatta hatta kafir olmak gibi maazallah bir dönem yaşatmış olabilir bize. Mesela 18 yaşından 28 yaşına kadar imanı olmayan birisi olmuş olabiliriz. Büyük günahlardan zina, kumar, cinayet vesaire büyük günahlardan bir günahla bizi meşgul etmiş 10 senemizi, 20 senemizi veya 10 günümüzü veya bir saatimizi gasp etmiş olabilir. Kabe'nin putlarla doldurulmuş olması gibi bizim de yüreğimizi Allah'ın razı olmayacağı şeylerle doldurmuş olabilir. Bir Müslüman olarak Kabe'nin fetihle putlardan arındırıldığı gibi ben de bir tür fetih hareketi olan tövbe ile içimdeki kirlilikleri geçmişimdeki hataları kafirlikte dahil onun tövbesi de iman şüphesiz. Alkol zina, kumar, hırsızlık, her ne günah olarak biliyorsak, bunlardan tövbe yöntemiyle arındığım zaman ki bu mümkün, tövbe kapısını Allah açtı, hiçbir insan o kapıyı kapatamaz. Allah'ın açtığı kapı herkese açıktır. Allah'ın bu kapısı kıyamete kadar açıktır. Ben tövbe ile o geçmişimi Allah'ın af edeceği umuduyla temizlediğim zaman tıpkı Kabe'nin putlardan arındırılıp İbrahim Aleyhisselam'ın onu diktiği günkü temizliği ve berraklığı ile Müslümanların kıblesi olmaya başladığı gibi. Daha önce de kıbleydi ama işgal altındaydı. E biz de Müslüman olarak kalbimiz Allah'a iman etmişti ama bir sürü hatalar vardı. Putların Kabe'yi işgali gibi bir şey bu benzetme böyle. Evet aynısı değil ama benzetmek, anlamak için bunu konuşuyoruz. E neticede tövbe bir fetih hareketidir. Bir temizleme hareketidir. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kabe'yi, Mekke'yi fethettikten sonra eskiden fut vardı burada. Şimdi ne diye namaz kılıyoruz orada? Ne kadar diyebilirsek böyle bir söz ne kadar akıllı, ne kadar insanca ne kadar realite olabilirse 10 kişinin katili olan birisi yüzlerce fıçı şarap tüketmiş birisi şu kadar şu kadar yalan söylemiş birisi hırsızlıklar yapmış birisi anaya babaya isyan etmiş birisi gençliğini rezil bir hayatla yaşamış birisi şu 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 şu, şu hataları yapmış birisi bile olsak maazallah gerçek bir tanedir. Tövbem ciddi ise Allah'ın istediği gibi ise ve bir kul hakkı varsa o kul hakkından da helalleşerek kurtulduysam ben anamın doğduğu gün kadar temizim. Geçmişim yok demektir. O sabıkam yok demektir benim. Buna inanmamam şu soruları doğurur. Tövbeyi Allah kabul edecek diyen peygambere mi güvenmiyorsun? Onu mu yalanlıyorsun? Affedeceğim, söz veriyorum size ey kullarım diyen Allah'ı mı affediyorsun? Allahu Teala'nın bu ismini mi yok kabul ediyorsun? Tevvab ismi var Allah'ın. Kimi yalanlıyoruz biz o zaman? Geçmişe takılı kalırsak. Peygamberi mi? Allah'ı mı? Kendimizi mi bir de? Çünkü tövbe ederken ben affolacak diye tövbe yapmıştım. E bu tövbe mi? ben mi yalanlıyorum şimdi? Bu soruların cevabı bizi bir noktaya götürecek. Nasıl Kabe'nin bir dönem putlarla doldurulmuş olması, şimdi Kabe'miz olmasına engel değil. Aynı şekilde bir delikanlı'nın üniversitedeki maceraları ne olursa olsun, tövbe ettiyse, tövbesini koruyorsa, kul hakkı varsa okul hakkından da arındıysa, ve bir daha dönmemeye ciddi bir şekilde kararlı ise o günahlara mesele bu kadar. Aziz kardeşlerim, özellikle genç kardeşlerim, bakınız, geçmişimizi karıştıracak olsaydık, peygamberler hariç, ashab-ı kiramın birkaç tanesi hariç, herkesin geçmişi karanlıktı. Büyük bildiğimiz insanların geçmişleri karanlık. Peygamberlerin Aba o ecdadı belli nereden geldikleri. Anası babası şu veya bu hatayı işlediği için adı farklı anılan insanlar bizim bugün saygıyla, hürmetle, hasretle andığımız insanlar olabiliyorlar. Bir millet olarak dün putlara tapıyordu diye bugün insanların mümin olması kitlesel bir hareket olarak mümkün değil mi? şamanizmi bırakıp gelmiş Allah yolunda asırlarca cihad etmiş bir milleti geçmişin şamanisti senin diye takılıp reddedeceğiz mi? Böyle bir hareket var mı? O zaman kitlesel olarak bu dönüş olmuyorsa mesela bugün dünyanın sayılı kafir milletlerinden Müslümanlarla savaşan milletlerden birisini örnek alalım. A, B, C hangisi ise. Siz boşuna iman umudu taşımayın. Siz iman etseniz de bu sabıkalarınız cehennemde kalmanıza sebep olur diyebilir miyiz? Öyle bir şey olur mu? Birey olarak baktığımızda Ebu Cehil iman etseydi Allah onu kabul etmeyecek miydi? Ebu Cehil'in oğlu iman etti. Geçmişini karıştırdı mı Allahu Teala? Ebu Cehil'in oğlu peygamber öldürmek için proje çizmiş adam. iman edince tövbe etmiş oldu. Tövbesinden sonra Allah geçmişini karıştırmadı bir daha. Ashab-ı kiram da karıştırmadı. Müslümanlar da böyle biliyorlar çünkü. Bunun için bu asırda çok günah işliyoruz. Çok tövbe etmemiz lazım. Şeytan aleyhillâne bizim tevbelerimizi geri dönüşümlü tevbe yani tekrar günah bataklığına gidecek bir kıvama getirmek için güya Allah'tan korkarak vicdanı sızlayarak, iyi insanları örnek alarak bir kılıf bulup o kılıfla şeytan bizi geçmişimizle meşgul edebilir. Pek çok genç kardeşimi görüyorum umutsuz, neşesiz sebebini soruyorum. Geçmişim çok kötü diyor. "E tövbe niye etmedin?" diyorum. "Ettim." diyor. E, tövbe ettiysen kendi tövbene mi güvenmiyorsun? Allah'a mı güvenmiyorsun? Peygamberine mi güvenmiyorsun? Neye güvenmiyorsun? Cehennemle tehdit eden Allah'tan korktun. O sözüne güvendin. "Tövbeni kabul edeceğim. Rahim ve Tevvab olan" Allah'ı konuşuyoruz. Demek ki bu bir tuzak. Bu tuzak sayesinde iblis hızımızı kesiyor. Sonumuzun Allah diyen yürek, Allah için yürüyen ayak, Allah için tutan el, Kur'an'a bakan göz, zikir yapan dil sahibi olmadığımız günlere rastlasın diye Şeytan bizi geçmiş takıntılarımızla, geçmişe takılmış hayatımızla sömürmektedir. Basiretli mümin gerçekten Allah'a iman eden mümin böyle davranmaz. Bana Allah günah işleme demişti. Ben işledim. Sonra tövbe et dedi. Tövbemi yaptım. Şimdi de ben seni günah işlememiş gibi kabul ediyorum. buyurdu gerçek budur. Bu gerçeği biz şahsımız için de uygularız. Karşımızdaki öbür Müslüman için de uygularız. Uluslar için de uygularız. Çocuklarını diri diri gömen Arap milletini Allah kabul etmedi mi? Yunus Aleyhisselam'ı denize atlayacak kadar bunaltmış bir milleti Allah tövbe edince huzuruna kabul etmedi mi? Kimi kabul etmedi Allah? Kimin tövbesini kabul etmedi ki? İnat eden, kendi tövbesinden kendisi bile şüphe eden, Allah'ın tövbeleri affedeceğine dair sözüne itimatsızlık anlamına gelecek çıkışları ve sıkıntıları olanlar hariç Allah herkesi affediyor. Bu konunun özeti olarak değerli kardeşlerime, özellikle genç hanımefendilere, genç delikanlılara, kardeşlerime, evlatlarıma diyorum ki, geçmiş günahlara tövbe ettikten sonra takılı kalmakla, güya onları tefekkür eden, vicdan azabı çeken roller yapmakla, bir zamanlar Kabe put doluydu. Şimdi biz orada nasıl tavaf ediyoruz? demek arasında çok bir fark yok. Ya senin tövben tövbe değil, yani fetih gerçekleşmedi ya da Allah'ın sözüne güvenmiyorsun. E namaz niye kılıyorsun madem Allah'ın sözüne güvenmiyorsun? Tövbelerimize güvenelim. Bir daha dönmemeye kararımız hayatımız kadar ciddi olsun ve dönmeyelim, kulluğumuzu da yaptıktan sonra Allah'ın izniyle en güzel tövbeleri yapan ve cennet sözüyle Allah'a geri dönen babamız Adem Aleyhisselam'la cennette buluşan çocuklarından oluruz inşallah. Hepimize tövbelerimiz mübarek olsun. Hepimize Allah günah işlemeyeceğimiz hayatlar, işlersek de tövbe ile temizleyeceğimiz hayatlar nasip etsin takıntıdan hepimizi muhafaza buyursun. Muhabbetlerimi, selamlarımı iletirim. Allah'a emanet ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.